Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir eğitimle karşınızdayız. Yiğit Efe ile birlikte hem eğlenip hem de öğreneceğimiz deprem sırasında evde veya dışarıdayken yapılması gerekenler. Arkadaşlar, ülkemizde hemen hemen her gün depremler oluyor ve bu depremlerin çoğu yerin çok altında ve hafif şiddetli olduğundan hissetmiyoruz. Günde ortalama 40-50 deprem meydana geldiğini biliyor muydunuz? Deprem bulunduğumuz kara parçasının yüksek titreşimlerle olan sarsıntısıdır. Bu titreşimler eşyalarımıza ve binalarımıza zarar verip yıkılmasını veya dökülmesini sağlar. Bu nedenle kendimizi depremden korumalıyız. Peki ama nasıl? Hadi gelin hep birlikte deprem anında neler yapabileceğimizi Yiğit Efe ile birlikte öğrenelim. Arkadaşlar, depremin habersiz geldiğini söylemiştik. Şimdi biz de evimizde otururken birden deprem olduğunu varsayıp deprem anında neler yapıyoruz şimdi görelim. Öncelikle deprem sırasında sakin olalım ve kesinlikle sağa sola koşturmayalım. Çünkü deprem çok kısa sürede yıkıcı olabiliyor. Bu nedenle bazen kaçmak kendimize daha büyük zararlar verebilir. Sonrasında kırılacak veya dökülecek olan eşyaların yanından hemen uzaklaşıp daha güvenli eşyaların yanında dizlerimizi karnımıza büküp iyice kendimizi toparlanmış bir şekilde hayat üçgeni dediğimiz kendimizi koruyacak şekilde depremin geçmesini bekleyebiliriz. Bu duruş pozisyonu ile deprem anında daha küçük boşluklarda bile hayatta kalma şansımız artacaktır. Deprem geçmeyene kadar kesinlikle bulunduğumuz yeri terk etmiyor veya dışarıya çıkmıyoruz. Uyku sırasında depreme yakalandığımız takdirde hemen yatağın kenarına yuvarlanıp başımıza olası bir darbeye karşı yastık ile korumalıyız. Deprem esnasında bulunduğunuz yeri asla terk etmeyin ve aile büyüklerinize seslenerek bulunduğunuz yeri fark etmeleri sağlayın. Büyük deprem sarsıntılarından sonra küçük artçı depremler olabilir. Bu nedenle bulunduğunuz yerde size ulaşabilecek bir büyüğünüz var ise onun sizin yanınıza gelmesini bekleyin. Daha sonra evi güvenli bir şekilde terk edip dışarı çıkın ama kesinlikle asansör kullanmayın. Böylece artık dışarı güvenli bir şekilde çıkmış bulunmaktayız. Daha sonra bir aile büyüğünüzün yanından hiç ayrılmıyoruz. Bizler depremi yara almadan başarılı bir şekilde atlattık ve umarım sizler de deprem anında güvenli bir şekilde kurtulup yara almazsınız. Bu eğitimimizin sonuna geldik. Umarım sizler için öğretici ve eğitici bir video olmuştur. Bizler çekim yaparken çok eğlendik. Umarım siz de bizi izlerken hem öğrenip hem de eğlenirsiniz. Eğitimi beğendiyseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca videoyu paylaşarak diğer arkadaşlarınızın da bu eğitimden faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ben birazdan deprem sahnesini çekeceğiz ya. Çektikten sonra ben diyeceğim ki Yiğit deprem oluyor diyeceğim. Sen buraya doğru geleceksin, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Evet, hadi ben şimdi yapacağım. Sen böyle oyna anneciğim oyuncaklarınla. Heh, tak onları. Tamam, evet, oraya takılıyor. Sen oyna anneciğim böyle bildiğin gibi. Evet. Yiğit deprem oluyor. Koş bana doğru. Koş. Hadi sallanıyoruz, koş. Koş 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 koş. Gel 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 bana doğru. Hadi anneciğim. Koş gel. Evet, Yiğit'e pozisyon verdiriyorum şu an. Cenin pozisyonu. Yiğit yan dön. Yan dön. Hah, böyle düz ayaklarını böyle ikisini birden çek karnına. Kafana e. E kafana. E böyle birleştir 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 karnına doğru. Evet. Yiğit şu an cenin pozisyonunu aldı. Evet, aferin benim. Şimdi masanın altına girdin mi? Evet, şimdi deprem oluyor gibi yapacağız, tamam mı? Otur böyle masanın altında. Otur böyle. Anneciğim bana doğru dön. Aa, otur tekrar bana doğru dön. Gir içine, gir gir gir. Ha, otur anneciğim oraya. Böyle otur, ha, bana doğru. Yiğit ellerini böyle başının altına koy, gözlerini kapa. Evet evet evet, aynen bu şekilde. Evet anneciğim, eğ kafanı eğ kafanı eğ kafanı böyle. Aferin, başının üstüne koy ellerini. Ay kurban olurum sana, tamam. Evet anneciğim, sen şimdi oyunlarını oyna. Evet Yiğit, ben birazdan deprem oluyor dediğinde bana doğru koşacaksın, tamam mı? Evet. Yiğit deprem oluyor, kalk ayağa. Kalk çabuk gel. Koş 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 koş. Yiğit sallanıyoruz, koş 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 koş. Evet koş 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 bana. Aferin benim oğluma.